Sivas İl Milli Eğitim Müdürü Ergüven Aslan basın mensuplarıyla bir araya geldi. Aslan, Sivas'taki eğitim öğretim gören çocuklarımızın ve gençlerimizin hem de öğretmenlerimizin daha sağlıklı bir eğitim görebilmeleri için herkese büyük bir sorumluluğun düştüğünü söyledi ve kahvaltıda basın mensuplarıyla bir araya geldiğinde bir açıklama da yaptı ve Aslan Sivas'ımızın 115.293 öğrencisinin olduğunu, bunun içinde açık öğretimi, yaygın eğitimi de diğerlerini de katar isek dedi, 135.000'e kadar çıkıyor. Şu anda faal olarak 652 kurumumuzda 9454 öğretmenle eğitim öğretimi devam ettiriyoruz açıklamalarını yaptı. Tabi burada büyük bir sorumluluğun özellikle tabii ki velilere de düştüğünün altını çizdi. Çünkü hani veliler öğrencileri okula getiriyorlar. Okulun bahçelerine velilerin girmesi de şu süre içerisinde yasak. Öğrencileri bırakacaklar, evlerinin yolunu tutacaklar sevgili izleyenlerimiz. O yüzden bu konuda da hepimize büyük bir görev düşüyor dedi Sayın Aslan. Yani herkesin güzel bir şekilde birbirine yardımcı olması, birbirine destek olması gereken günleri yaşıyoruz dedi. Ve işte bu açıklamalar içerisinde de basın mensuplarından da bu konuda kendilerine yardımcı olmaları yönünde de ricada bulundu ve gerçekten Sivas'ın eğitim anlamında hepimizin daha iyi, daha sağlıklı bir şekilde bu şehirde yaşayabilmesi anlamında da birbirimize ihtiyacımız olduğu da yine ifade etti. Bizler okullarımızın sağlıklı ve güvenli bir şekilde eğitim öğretime devam edebilmesi için var gücümüzle çalışıyoruz şeklinde açıklamaları da yer aldı. Zor bir süreçten geçtiğimizi de özellikle burada söyledi ve okullarda herhangi bir şekilde temizlik, hijyen malzemelerinde eksiklik olmadığının da altını vurgu yaparak çizdi ve okul idarecileriyle, öğrencilerle, velilerimizle, tüm paydaşlarımızla bu süreci diyor en iyi şekilde yürütmenin gayreti içerisinde olacağız şeklinde açıklamalarda bulundu efendim. Sivas İl Milli Eğitim Müdürü yeni atandı biliyorsunuz. Biz de kendisine bir kez daha hoş geldiniz diyoruz efendim. Şehrimizde inşallah eğitim öğretim anlamında güzel faydalı projelere, işlere imza atılır diyoruz. İlerleyen zamanlarda yine Sivas'taki eğitimle ilgili basın toplantılarında yapılacağının altını çizdi. Biz de tabii burada efendim konuşmaları dinledik. Dinlediklerimizden böyle aklımızda kalanları da sizlere haber olarak yansıtmış olduk.